Fikret Bila, C H P'nin A B D'ye karşı tutumu bellidir. İktidar sözcülerinin Biden'ın sekiz ay önce sarf ettiği sözlere dayanarak Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P'yi A B D'nin desteğiyle Erdoğan'ı devirip iktidara gelme kumpasıyla suçlaması bir algı operasyonudur. A B D'de Demokrat Parti'nin başkan adayı Joe Biden'ın New York Times'a on altı Aralık iki bin on dokuz tarihinde verdiği röportajda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan için kullandığı onu darbeyle değil seçimle devireceğim, muhalefeti destekleyeceğiz biçiminde özetlenecek sözleri Türkiye'de gündem oldu. Biden'ın diplomaside yeri olmayan bu sözleri skandal niteliğindedir ve kabul edilemez. Türkiye'nin iç işlerine karışma haksızlığı ve hadsizliği gösteren Biden'a Türkiye'de hem iktidar hem muhalefet partileri hak ettiği yanıtı gecikmeden verdiler. Bu olayların açıklığa kavuşmayan bazı yönleri var. Biden'ın altı ay önce söylediği bu sözlerin neden bugün gündem olduğu gibi. Biden'ın bu hadsiz sözlerinin on yedi Aralık iki bin on dokuz günü New York Times'te yer aldığının görüldüğü gün, Türkiye'nin A B D Büyükelçiliği'nin Ankara'yı uyarması, Dışişleri Bakanlığı'nın gerekli yanıtı vermesi gerekirdi. Ankara'nın böyle bir tepki vermediği, Anadolu Ajansı'nın Mayıs iki bin yirmide İngilizce olarak haberleştirdiği bu sözler, Türk basınında yer bulmadığı gibi siyasilerin tepkisine de konu olmamış. Bu durumda Türk Dışişleri'nin iktidarı ve muhalefetiyle siyasi partilerin ve tabii basının da ihmali veya gizleme çabası olduğu söylenebilir. Biden'ın sözlerinin bugün gündem olmasında ise iktidar sözcülerinin payı büyük. Cumhurbaşkanlığı ve AK Parti sözcüleri Biden'ın sözlerine sert karşılık verirken aynı zamanda dış güçlerin AK Parti iktidarını nasıl devirmek istediğini, muhalefeti ve özellikle C H P'yi de nasıl desteklediklerini öne çıkararak bir algı faaliyetine yöneldiler. Oluşturulmaya çalışılan algı, A B D'nin on beş Temmuz'da darbeyle deviremediği Erdoğan ve AK Parti'yi devirip yerine C H P'yi iktidar yapacağı algısıdır. Bu algı aynı zamanda AK Parti için bir mağduriyet algısını beraberinde getirdiği için iktidara yarayan C H P'yi ve muhalefeti de A B D desteğiyle iktidara gelecek parti konumuna düşüren bir hava oluşturuyor. A B D FETÖ ilişkisi. A B D'nin FETÖ'yü koruyup kolladığı, güçlü bir istihbarat aygıtı olarak kullandığı ve on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında güç olduğu bir sır değil. Tabii şunu da eklemek gerekir ki FETÖ'nün asker ve sivil bürokrasisinin yönetimine yerleştirilmesi, Ergenekon, Balyoz ve benzeri davalarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde büyük tasfiye yapılması, bu terör örgütünün orduda darbeye kalkışacak konuma getirilmesi de AK Parti iktidarının katkısıyla olmuştur.
Bu gerçek Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından aldatıldık, Allah ve milletim bizi affetsin diyerek kabul ve beyan edilmiştir. Yine AK Parti iktidarının FETÖ'cülerle işbirliği yaparak Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Atatürk'e bağlı komutanları tasfiye ettiği parti yetkilileri ve eski bir milletvekili tarafından kamuoyuna açıklanmıştır. Bu açıklamalar A B D desteğindeki FETÖ'nün Türkiye'de nasıl darbeye kalkışacak bir güce ulaştığını da izah ediyor. Bu gerçek ortadayken iktidar sözcülerinin Biden'ın sekiz ay önce sarf ettiği sözlere dayanarak Kemal Kılıçdaroğlu ve C H P'yi A B D'nin desteğiyle Erdoğan'ı devirip iktidara gelme kumpasıyla suçlaması bir algı operasyonudur. C H P A B D ilişkileri. C H P, bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partidir. O Atatürk ki ecnebilerin tavsiyesiyle yükselmiş bir millet yoktur. Tarih böyle bir olay kaydetmemiştir diyerek A B D ve İngiliz medyasını savunanlara karşı mandaya hayır demiş bir büyük liderdir. Atatürk'ün bu tutumu C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in de anımsattığı gibi İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Deniz Baykal ve Kemal Kılıçdaroğlu tarafından da sürdürülmüştür. İsmet Paşa'nın A B D Başkanı Johnson'ın mektubuna verdiği yanıt tarihi değerdedir. İnönü, yeni bir dünya kurulur, Türkiye'de yerini alır diyerek A B D'ye resti çekmiştir. Bülent Ecevit, A B D'ye karşın haşhaş ekimini serbest bırakmış ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte yine A B D ve İngiltere'ye karşın Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirmiştir. A B D'nin baskısına ve ambargosuna boyun eğmemiş, Kıbrıs Türklerini özgürlüğe kavuşturduğu gibi Yunanistan'ın Albaylar Cuntası'ndan kurtarmıştır. Aynı Ecevit, yirmi beş yıl sonraki başbakanlığında A B D'nin Irak'ı işgal planına Türkiye'nin ortak olmayacağını Beyaz Saray'da söylemiş ve görevini Abdullah Gül'e devrederken A B D'nin oyununa gelmeyin, Irak'a girmeyin, Kıbrıs'tan ödün vermeyin tavsiyelerinde bulunmuştur. C H P lideri Deniz Baykal, bir Mart tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiği gün A B D'nin ve AK Parti lideri Tayyip Erdoğan'ın isteklerine karşı durmuş ve büyük mücadele vermiştir. bir Mart tezkeresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geri çevrilmesinde Baykal'ın tarihi konuşmasının ve karşı duruşunun payı büyüktür. FETÖ kumpaslarına karşı iktidarı uyarmış, Ergenekon, Balyoz ve benzeri davalar için avukatıyım diyerek mücadele etmiş ve tarih haklı olduğunu göstermiştir. C H P Genel Başkanlığı görevini Deniz Baykal'dan devralan Kemal Kılıçdaroğlu da A B D FETÖ işbirliğine karşı iktidarı uyarmayı sürdürmüş ve on beş Temmuz darbe girişimi karşısında demokrasinin yanında kararlılıkla durmuştur. Emperyalist devletlere karşı dünyada örneği olmayan Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı vermiş Atatürk'ün partisi C H P'nin A B D'ye karşı duruşu tarih sayfalarındadır.